Sıkırsın.
La oğlum ne yapıyorsun sen? O nasıl çorap çıkarmak? Lan düzgün çıkarsana. Lan oğlum düzgün çıkarsana şu çorabı. <laughs> Hadi. Çorap çıkarmaya bak. Ay senin Allah cezanı. Bak hele. Şşş. Hayır. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Hülya. Bak Yavuz Selim ne yapıyor bak.
Oh.
Heh, aferin. Bak oradan çıkaracaksın. Evet. Hadi sen lan.
Oh.
Bacağını vurmuş ya.
Hadi çıkar.
Anne bakma. Annene bak.
Yapma şöyle Hülya.
Yapma. Yapma. Yapma.
Hadi çıkar.